Büyük büyük fark etmez dedim. Bam bam dedim. Bam da anladım vallahi billahi. Vallahi da billahi da bamladım. Hemen iki dakika bekleyin arkadaşlar. Aura farmlıyorum hayatımda. Ee, şurada. Ayaz'a da aura farmlayayım mı lan? Ayaz'a karşı aura farmlıyorum ya. Ayaz, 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 Ayaz. P V P gel. P V P gel. P V P gel. Evet. Arkadaşıma karşı aura farmlıyor. Arena. Arena net yani. Arkadaşımla aynı fikirdeyim. Evet, aura farmlayacağım şimdi Ayaz'a karşı. Jingle bells raining, jingle bells rain, a flower, a flower. Ve bug'a girdi benimki. Adamımız bug'a girdi. Evet, tabii aura farmlamak benim için kolay Ayaz'a karşı. Kendimden büyüğü yeniyor. O sırada çıkıyor. Ayaz'ı bir şöyle trolleyelim. Al, attım. Ayaz sana hediye. Gel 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 buraya. Gel buraya. İki dakika hemen şunu alayım. Merak etme, ben biliyorum. Attım. Ayaz'ın görememesi lazım. Evet. Aura farmlıyorum. Benim için bayağı kolay bu iş.
Sonuncuyu da bununla keserim o zaman arkadaşlar. Aga lan bunu da kesemiyorum ama ben ya. Neyse heveslendirdik. Güldük eğlendik, şimdi yenme sırası bizde. Lan. Adamın canı çok az. Sis bombası her şeyi değiştirebilir. Hoppa. Buraya gelemez. Gelmesi şu an an meselesi. Orada geziniyordur büyük ihtimalle. Hop. Doğdum ayazı. Doğdum Ayaz görüyor çünkü. Burada. Yeter lan, güldük eğlendik. Bitti şimdi. Göremiyorum lan. Lan. İkimiz de öldük. dört üç yaptı lan. Hayırdır lan sana ya. Eh yeter, güldük eğlendik. Artık bitti zaten. Lan. Bence Ayaz oynamıyor. Oğlum aura farmlayacağım diye. Net başka biri oynuyor. Yeter lan. Yes. Zafer Alp'indir. Ama Ayaz iyi oynadı. Ha bravo yani. Bir daha geliyor mu? Bir daha bir daha. Ya. İki kazanma serimi bitirebilirdim ama hayır. Of of. Ayaz'ı daha demin zar zor yendim. Ölümden döndük. Bildiğin yani. Orada ölseydik herhalde rezil olur. Artık var ya kızlarla da girelim ha.
İsteyen gelsin P V P'ye. Gelecek büyük ihtimalle ama. Star'la oynasın. Tak tak tak. Ben bunu söylemiyorum. Bir yerde de oynuyorum. Yok ha. Siz oynayın bunu. Ben o kadar vallahi oynamıyorum. T R B. T R B. Hayır. Hayır, doksan beşte girmiyorum ya. Hı. Ya sen git. Get out. Ne oluyor? Hadi Hadi. Hayır. elli sekize giriyor. Aura farmlama yerim benim bura. Ben onları yemiyorum, merak etme abi. Merak etme, senin karşında aura farmlamak çok zor. İnsanlardan hareket. beş dakikaya oradayım. Hı? Adam ne yapıyor? Adam elli sekiz bir de kompütürden oynuyor. Abi bu kadar da seriyi kaybedemem ya. Üçlük seriyi kaybediyorum. Yenebildiğim kadar yenmeye çalışacağım. Tamam, adam yendi. Yendi bile bitti. Tamam, saygı duruşu. <laughs> Selam kral, selam Edit baba. Hoş geldin yayınımıza. Rıvals satıyoruz. Edit baba.
Bir şey mi yapıyorsun şu an? Shooting bence oğlum. Ya hayır, bütün seri gitti ya. Bunlar ne yapıyor? Kim benimle uğraşıyor? Kime, kime karşı aura farmlayayım? on iki tamam. on iki numara sen bilirsin. Oha lan, benim seçtiğim çıkıyor her zaman. Pom patlamadı. Evet. Oha adam ne yapıyor lan? Oğlum bu ne? on iki sen bilirsin bu arada. Of of. O bura farmlıyorum ha. on iki ilk başta böyle zıplamalı bir şey yapıyordu da neyse. Neyse adam. Neyse bir bir. Hiçbir şey olmaz bir birden. Merak etme. Adamlardan batı hareket. Adam bedavaya canımı azaltıyor ya. F P S kaç? F P S, F P S. Adam bir, birkaç tane ihtimal. Adam çok az, az ihtimal adam alırsa bu arada. Yerimi bil. Biz buradayız. Yerimi bilin. Şimdi kim hareketler senden. Ha.
Abi bence başka biri oynuyor herkesten. Çünkü bunlar bu kadar noob olamaz yani. Yerinizi bilin. Biz buradayız. Ne yeter. Güldük eğlendik. Şimdi sıra bende. Güldük eğlendik, artık sıra bende, ağlamayın. on ikiye yenilecek halim mi var lan benim? Oha adam ne yaptı? Ne diyor oğlum? Oğlum ben, ben niye zıplayamıyorum? Yeter lan. Ya. Şu eğilme niye var? Tabancayı değiştireceğim vallahi arkadaşlar. Şu bayağı iyiymiş bu arada. Niye ben bunu çıkarmadım ki? Bunu neden bu kadar algılayamıyorum. Ben iki dakikaya oradayım bro. Maç noktası ya. Ben birazdan ölüm anı alacağım. Adam Robux'a bir şey almış da yani. Bunları biz kasarak alıyoruz. Bu adam Robux'a alıyor. Tam kapatalım. Hadi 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 hadi. Ölüm an. Ölüm anı derken ölüm anı attım. Bunu bu ana. Dört dört çok iyi. Tam ölmüş ya. Bir dakikaya oradayım. Aşağıya in adım akıllı savaş.
Ama yok ama. Hop neredeyim ben? Hop. Bak buradayım. Hop buradayım. Oha lan. Adam iyi oynadı bu arada. Tamam güzel. Ben bir daha gelirim bu arada. Ben bir daha derim bu arada arkadaşlar. Gelmiyor tabii ki. Gelemiyor tabii değil mi? O bana karşı yenen. Vallahi ben onu döverim ha. Bana kendi mekanımda hava atan da sen misin lan? Ya. Bu sefer o zaman. Ya hayır ben. Bunu tabanca. Çay tayo. İskelelerde ben hiç aura farmlayamadım bu arada. Neyse ve sefer ilk defa adamın istediği oldu. Sen kendi yerinde bana zarar verdin. Yeterince. Şimdi sıra bende. Evet. Burada güzel aura farmlanıyormuş lan. Geldim şöyle. Hop. Artık saklanmak yok. Yerimizi bilin. Ben senin gibilerden korkanı var ya. Onu ne yapsınlar biliyor musun? Benden korkan senin gibi olsun inşallah. Mısır. Mısır. Ana adam iyi yaptı. Ha.
Artık saklanmak yok. Yerimizi bilin. Ben onu göremiyorum, o beni görüyor. O nasıl oluyor anlamıyorum. En yukarıya gelsene baba. Ben misin? Gel lan yanıma. Ha? Adam sen gel lan. Adam değilsin ya, korkaksın. Adam bence admin panel diye bir şey mi var? on iki, on bir. on saniyeler. Hayır, hayır, hayır. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Tamam. Ne? He, kazandım, kazandım. Bir şey olmadı. Oyun bug'a girdi, neyse. Ondan sonra saklanmak yok. Aga. Artık ben buradayım. Ben buradayım. Arkamdan geliyormuş gibi bir his geliyor. Herhalde daha çok metre olan e, e, o zaman ben yani yendim diyebilirim. Hep böyle yaparım. Saklanır. Ondan korkan gibi senin yuvasında korkar. Arkadaşlar. Seni görmedim ne sanki? Sanki ben seni görmedim ya. Adam beyinsiz gerçekten. Ben önceki gibi beyinsiz davranmıyorum.
Aa, son bir saniye kala. Son bir. Ben saklanırım bu arada, artık saklanmak var. Öldüreceğim. Nerede olduğunu artık öğrendim adamı. Saklanamazsın ulan benden. Çok ayıp. Çok ayıp benden saklanma. Yakında bir yerde. Ha. Ha, vurdum. Hmm. Ya benim önce de Ne? Ya cana bakıyorlarmış. Bunu öldürmem lazım. Bu sefer ben onu evimde yapacağım. Benden saklanmazsın. Gördüm lan seni. Evet arkadaşlar. Hmm. Şu adama haddini bildirelim. Bildirelim. Sonra gidelim. Benim de bu gece update'im var. Kaçmazsın sen.
Bitti ben, sen beni benim evimde yenersen ben de seni kendi evimde yenerim ha. Ha, ha, korktun mu? Korktun mu? Evet, yayınımız bu kadardı. Katıldığınız için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bu gece sekiz.